Arkadaşlar netaş ile beraberiz. Netaş tabi çok agresif hareketler yapmış. Temelini hiç bilmediğim bir şirket. Kızdırmışlar netaş arkadaşlar. Şimdi buradan alıyoruz arkadaşlar Fibo düzeltmemizi. Çünkü oradaki iğne sağlıklı bir iğne değil. Şimdi arkadaşlar netaş ne yapmış? Netaş ne yapmış? Gel kardeşim netaş şöyle karşımıza. Şimdi netaş düşenimizi kırmış. Yukarı yönlü bir yeni trend hareketine başlamış. Buralarda sıfır üç yüz seksen ikinin altında kalmış. Aşağıda dikkat buyurun. on altı yetmiş iki aşağıda bekleyenimiz bizim değerli dostlar. Yukarıda sıfır üç yüz seksen iki yani on yedi otuz beşlere temas etmek isteyecektir. Yukarıda üstündeki kapanışlarda ise her zaman gözü sıfır altı yüz on sekizdedir arkadaşlar. Yani on sekiz otuz sekize yürümek ister değerli arkadaşlar. Takip edeceğimiz bu hafta için Netaş'ta dikkat edeceğiniz noktalar sıfır üç yüz seksen iki arkadaşlar. sıfır üç yüz seksen ikiye hamle yapmak isteyecek ama yapamazsa aşağıda on altı yetmiş ikiyi ister. Bakın direnci geçemezse desteğe gelmek ister hisse senedi. Fibo direnci de bu şekilde çalışıyor ama üç yüz seksen ikiyi geçerse de sıfır altı yüz on sekize gitmek istiyor. Buradaki büyülü bağ da bu şekilde hareket ediyor. Arkadaşlar netaş özelinde takip edin bu hafta sıfır altı yüz on sekizin üstünde kapanışlarda bakalım tekrardan. Çünkü majör hareketler e, yapabilecek bir hisse senedi. E, sıfır altı yüz on sekizin üstünde kapanışlarda yirmilere kadar, yirmi liralara kadar konuşabiliriz değerli arkadaşlar. E, netaş için yorumumuz bu şekilde. E, for, şeyimiz, trendimiz E M A beş, E M A yirmiyi aşağı kestiği an trend son bulur arkadaşlar. Bilginiz olsun, takip edin. Hepinize teşekkür ediyorum.